Samsung Galaxy A otuz altı incelemesiyle sizlerle beraberiz. Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör ve bugün sizlerle birlikte artık giriş seviyesi telefonlarla en üst seviye telefonlar arasındaki bazı farkların kapandığını birlikte görüp şaşırabiliriz bence. Çünkü Samsung'un Galaxy A otuz altı telefonu normalde hesaplı bir telefon ailesinde geliyor ama yeni nesil yapay zeka özelliklerini destekliyor. E şimdi iki bin yirmi beş yılında bir akıllı telefondan en çok beklediğimiz şey Google'ın bu Circle to Search gibi yapay zeka özelliklerini desteklemesi, fotoğraf çektiğimiz zaman fotoğraflarda objeleri, nesneleri kaldırabilmesi, hatta metinleri düzenleyebilmesi gibi bugünün trendinde iki bin yirmi beşin dünyasında gittikçe önem kazanan, çalışanlara yapay zekayı öğrenmelisin ki rekabetçi olasın laflarının edildiği bir dünyada bu araçlara kolay erişim vermek önemli. E bu telefonda Samsung Galaxy A otuz altıda son derece hesaplı bir telefon olmasına karşın bu yeni nesil yapay zeka özelliklerini destekliyor. Hem de genel tasarım ve kullanım olarak pek çok kullanıcının ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılayacak ve daha fazlasını aramaya ihtiyaç bırakmayacak kadar tatmin edici bir telefon tecrübesi sunuyor. Evet, iki bin yirmi beş yılında telefonlarda, bilgisayarlarda, her türlü üründe artık fiyat baskısını iyice hissediyoruz. Ve bu baskıya karşılık olarak hesaplı alternatifler ararken yetenekleri de bir kenara bırakmak istemiyoruz. Telefonun teknik özelliklerine gelin birlikte bakarak başlayalım. yüz doksan beş gram ağırlığında önü ve arkası cam Gorilla Glass Victus Plus, yani son derece sağlam bir telefon korumasına sahip. Super AMOLED bir ekranı, yüz yirmi hertz tazeleme hızı, bin dokuz yüz nit tepe parlaklığı var. Normalde bu tarz bir telefondan beklediğimizin çok ötesinde bir parlaklık ve panel türüne sahip olduğunu söyleyebilirim. altı nokta yedi inç boyutunda yüzde seksen altı nokta beş ekran gövde oranına sahip. Ekran gövde oranı baktığımız zaman üst seviyelerle karşılaştırılmayacak kadar kötü kalıyor arkadaşlar. Yani yüzde seksen altı buçuğun ötesinde yüzde doksanlı oranlar görmeye çok alışkınız. Şu alttaki ve üstteki siyah bantlar kasanın içerisinde bariz şekilde görülür. Oysa bunları çok ince yapıp ortadan kaybetme imkanları da mevcut teknolojiyle var. Hesaplı telefonda bunu yapmak istememişler bariz bir şekilde. bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel çözünürlükte. Çözünürlük bu tarz bir telefon için gayet makul. üç yüz seksen beş piksel per inç çözünürlük. Ekran keskinliği tatmin edici. Bunu herhangi bir telefonda artık çok gözüme batan bir özellik olarak söyleyemiyorum. İstisnai birkaç model haricinde ekrandaki çözünürlüğün keskinliği yıllardır tatmin edici seviyede zaten. Arkasında Android on beş işletim sistemi var ve altı tane büyük Android güncellemesi alacak. Samsung bu telefonun rekabetçi olması için yazılım güncellemesi konusunda gayet sağlam vaatlerde bulunuyor.
One U I yedi kullanıcı arayüzü ve kullanıcı ara birimi deneyim olarak bugüne kadar kullandığınız en iyi Android deneyimlerden bir tanesi. Arayüz hem kullanışlı hem Samsung'un ekosistemindeki bu Smart View ekran yansıtma, SmartThings cihaz kontrolü, modlar ile dijital yaşam kontrolü gibi özellikleri de son derece tatmin edici. Qualcomm Snapdragon altı Gen üç dört nanometre bir işlemci kullanıyor. dört tane iki nokta dört gigahertzlik Cortex A yetmiş sekiz ve dört tane bir nokta sekiz gigahertzlik Cortex A elli beş işlemci çekirdeğine ve Adreno yedi yüz on G P U'ya sahip. Çok bariz bir şekilde işlemcisi zayıf bir telefon, yani giriş seviyesi bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Bunun üzerinde çok amiral gemisi ve geçtiğimiz yılların üst seviye modellerinin piyasada bulunduğunu ve rekabet ettiğini söyleyelim. Ancak şahsi olarak son yıllarda telefonlarda kullanıcıların sadece işlemciye bakması ve işlemci karşılaştırması beni açıkçası biraz rahatsız ediyor ve diğer özelliklerden çok fazla işlemciye odaklandığımızı görüyorum. Telefonun uzun kullanabilmesi için işlemci evet önemlidir. Ancak pil, pil sağlığı, telefonun stabil devam etmesi ve yazılım güncellemesi daha önemlidir diyerek biraz dikkati işlemciden diğer özelliklere çekmek istiyorum. Yine de telefon alırken sadece işlemcileri karşılaştırıp fiyatına baktığınız zaman çıkacak manzaranın yanıltıcı olabileceğini hatırlatayım. Ancak işlemcisinin üst seviye amiral gemisi telefonlarıyla performans puanı olarak çok farklı, çok arada uçurum şeklinde bir fark olduğunu da yine söyleyeyim arkadaşlar. üç D Mark Wildlife Extreme Stress testinde en iyi döngüde dokuz yüz on beş, en kötü döngüde dokuz yüz beş, yüzde doksan sekiz nokta dokuz stabilite alıyor. Bu tarz işlemcilerde beni memnun eden şey, iyi dediğim özellik yüksek stabilite puanı alması ve bence yüksek stabilite puanı işlemcinin daha üst model olmasından daha önemli. Şarjı yüzde altı azaldı ve sıcaklık yirmi dokuzdan otuz üçe çıktı. Yani telefon ısınmadı. Puanda fark var, uçurum var dediğim puana bakacak olduğumuzda da altı yüz on bir bin sekiz yüz seksen sekiz AnTuTu puanı aldığını görüyoruz. AnTuTu Benchmark'ta yüzde üç batarya harcandı. Sıcaklık otuz bir nokta dokuzdan otuz iki nokta bire çıktı. Yani sıcaklıkta da pek bir değişiklik olmadı. Özetle günümüzün amiral gemisi işlemcileri artık bir buçuk milyon, iki milyon hatta daha ötesi AnTuTu puanlarına doğru giderken burada altı yüz binli puanlardayız. İşlemciyi amiral gemisiyle karşılaştırdığımız zaman aradaki hız farkını çok bariz bir şekilde görebiliyoruz. Ama arayüzde işlemcinin hızı gayet güzel. Ekran tazeleme hızı ve örnekleme hızı da başarılı. Yani puan olarak evet çok büyük bir fark görüyoruz fakat gündelik kullanım olarak telefon hızı tatmin edici arkadaşlar. Depolama ve hafızaya geldiğimiz zaman yüz yirmi sekiz gigabayt depolamaya sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolamaya yine sekiz gigabayt RAM görüyoruz. Aslında yapay zeka odaklı telefonlarda benim tavsiye ettiğim RAM miktarı on iki gigabayt. Fakat on iki gigabaytı biraz daha pahalı olan modellere saklıyorlar. sekiz gigabayt yapay zeka uygulamalarını çalıştırıyor. Ancak dediğim gibi Hafızadan ekstra RAM açma gibi özelliklerle takviye edilebiliyor bazı telefonlarda. Depolama U F S iki nokta iki ve S D kart slotu da yok. U F S standartları özellikle sürüm sürüm değişiyor. Depolamanın hızını maliyeti doğrudan etkiliyor arkadaşlar. Yani depolama alanı ve RAM miktarı da çok yüksek bir telefon değil. Yine fiyat rekabetini oynarken Samsung'un neleri azalttığını, üst seviye telefonlarla ne fark olduğunu görebiliyorsunuz. Bu tarz telefonlarda en hızlı dolan şeyin depolama olduğunu ve depolama dolduğu zaman telefon değiştirme ihtiyacının da arttığını düşünürseniz yüksek depolama almanın uzun vade kullanmada yazılım güncellemeleri de alacağı için önemli olduğunu söyleyebilirim. Ana kamerası beklediğimden çok daha iyi, elli megapiksellik bir ana kamera var arkadaşlar. Bu f bir nokta sekiz geniş diyaframa sahip ve geniş açılı, ultra geniş açılı kamerası ise sekiz megapiksel iki nokta iki diyaframa, yüz yirmi üç derece görüş açısına sahip. Makro kamerası sadece beş megapiksel ve iki nokta dört diyafram ile geliyor. dört K otuz F P S video çekebiliyor. bin seksen p'de altmış F P S'ye çıkabiliyor. Panorama, H D R, Gyro, A I S modları da, hareket sabitleme modları da mevcut. Video çekimi gayet güzel, gayet hoş. Ekranı bu şekilde hızlı bir şekilde kaydırdığınız zaman A I S'in ne kadar etkili olduğunu da görebiliyorsunuz. Telefonun kamera özelliğini gayet başarılı tutmuşlar. Sosyal medyada video paylaşmak, genel olarak renkleri güzel video çekmek, fotoğraf çekmek için fazlasıyla başarılı bir kamerası olduğunu söyleyebilirim. Hani Samsung önceki modellerde çok kamerayı ön plana çıkartırdı. Bunda o kadar bahsetmemişler ama yıllardır kamerada yaptıkları iyileştirmelerin burada da aynı şekilde etkili olduğunu söyleyebilirim. Kamerasında çekilen fotoğrafları gayet güzel arkadaşlar. Fiyatının ötesinde bir performans verdiğini, renklerin doğallığının gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha beyaz, açık renkli I P S monitörleri sevenlerin daha çok seveceği tarzda fotoğraflar çektiğini karakter olarak belirteyim. Daha beyaz, daha aydınlık fotoğraflar çekiyor. on bit H D R modu da var. Ön kamerasında on iki megapiksel iki nokta iki diyafram var. Ön kamerası yine dört K otuz F P S video çekebiliyor. Gayet güzel. bin seksen p'de kısıtlı olan bu seviyede telefonlar da var. dört K otuz F P S'yi de vermişler. Bağlantılar da güzel. Wi-Fi altı destekli. Çift band Wi-Fi Direct, Bluetooth beş nokta dört var. U S B tip C, e, alttaki port tip C olduğu için şarj ve bağlantılarda artık evrensel standart. Zaten herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Ama U S B iki sıfır standartı kullanıyor. Yani iPhone'lardaki bağlantı hızına düşmüş oluyorsunuz ne yazık ki. Eski iPhone'larda ve giriş seviyesi modellerde hala biliyorsunuz iki sıfır kullanılıyor. Bunu keşke aşsalardı. Tasarıma baktığınız zaman bu tasarımın artık Samsung'un yeni nesil bütün telefonlarında iki bin yirmi beş yılında hemen hemen aynı hatlara sahip olduğunu anlayacaksınız. Şuradaki dönüş açıları, kenar yuvarlak açıları farklı ama artık telefonlar önü arkası cam ve Yassı bir bu metal çerçeve haline almış durumda. Bu çok tatlı, hoş bir tasarım. Genel olarak benim görüşümü soracak olursanız pratik anlamda güzel. Özellikle şuradaki düğmenin üzerindeki şu hafif kavis gibi bazı farklar da telefonda halen estetik olarak uğraştıkları ince noktaları gösteriyor ama hem çerçeve kalınlığını çok inceltmemiş olmaları hem de bütün telefonlarda aynı tasarımı kullanmış olmaları sanki bu dönem tasarımı daha standartize ve önemsiz, understated denilen daha vurgusuz hale getirdiklerini, yapay zeka ve işlevlere odaklandıklarını gösteriyor. Yazılıma, yazılımda yapay zekaya, özellikleri desteklemeye odaklanırken bütün telefonlar birbirine ile uyumlu, birbirine benzer ama tasarım konusunda çok özel ve değişik bir şey sunmayan işlevsel al işte telefon haline gelmiş durumda. Pil konusuna gelelim. Pil beş bin miliamper kırk beş watt şarj destekliyor. Çinlilerin özellikle pil konusunda yeni teknolojilerde çok rekabet ettiği altı bin altı bin beş yüz miliamper verdiği, çok hızlı şarjları desteklediği, kutuya şarj cihazı koyduğu dönemde Samsung bu konuda rekabet etmiyor arkadaşlar. Telefonun şarj ömrü çok iyi. Yani pilin gitmesi açısından çok iyi ama kullanılan pilin kapasitesi ve şarj hızı konusunda çok iyi şeyler gördükten sonra kesinlikle etkilenmedim. Yani Samsung da bu noktada rakibi Apple'a benzedi diyebilirim. P C Mark batarya testine baktığımız zaman ama on altı saat kırk dokuz dakika ile çok iyi bir sonuç verdiğini söylemem gerekiyor. Yani pil ömrü iyi gidiyor. yirmi watt otuz watt değil de kırk beş watt şarj ile yine teoride hızlı şarj destekliyor ama rakipleri kadar çok hızlı şarjla desteklemediği ortada arkadaşlar. Ters şarj desteklemiyor, kablosuz şarj desteklemiyor. Yani bu özelliklere sahip bir telefon değil. Bu şarj teknolojilerine ve hızlı adaptörlere alışmış olan kullanıcılar Samsung'da kalırlarsa bunlardan feragat etmiş oluyorlar. Ama ekran altı parmak izi okuyucusu gayet güzel. Yapay zeka Gemini özellikleri ve renkleri çok güzel. Esas olarak zaten yapay zeka ve Gemini özellikleriyle bu dönemin ana ihtiyacı olan dediğim, başta söylediğim devri yakalamak lazım. Benim telefonumda bu özellikler olsun. Ben bunları keşfedeyim. Bu generative L L M'ler, yapay zekalar ne yapıyor? Mobil sürümünü deneyeyim dediğiniz zaman tabii ki bütün telefonlarda uygulama ve tarayıcı bazlı olarak erişebiliyorsunuz ama telefonun kendi içerisine entegre bir şekilde kullanmaya başladığınız zaman olay çok daha hızlı bir kullanım haline alıyor. Ve artık Android telefonların varsayılan yapay zekası bir nevi Gemini oldu diyebiliyoruz. E, o yüzden bu trende de uyan giriş seviyesi bir telefon olmasına karşın en son Google'ın yapay zeka özelliklerini destekleyen bu telefonda üst seviye amiral gemisi telefonlardaki özellikleri aynı şekilde destekler oldu arkadaşlar. Bir telefonun yapması gereken telefon açmanın ötesinde asistan işlevlerini de artık Galaxy A otuz altı gibi giriş seviyesi bir telefon aldığınızda da rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Yani daha da iyi bir kamera, çok daha fazla kamera ihtiyacınız yoksa, ki bunda da üç tane kamera var.
Telefoto eksikliğini hissetmeyecekseniz, çok üst seviye amiral gemisi özelliklerin peşinde koşmuyorsanız Galaxy A otuz altı bir telefonda arayacağınız bütün bu temel özellikleri verebilen bir model olmuş. Sen neyi değiştirdin bu telefonda derseniz kesinlikle ekran içi çerçeve kalınlığını azaltırdım. Pil kapasitesini daha fazla arttırırdım ve daha hızlı ya da bir en azından kablosuz şarj özelliğini daha üst seviyede kullanıcılara sunardım. Tamam, giriş seviyesi ama bu özellikler bence bu fiyatta bile çıkartılmasına gerek olmayan özelliklerdi. Rakipler aynı fiyatta bu tür özellikleri daha fazla bir şekilde sunabiliyor. Tamam, Samsung'un yazılım özellikleri ve dediğim artıları ve özellikle de Gorilla Glass koruması bu noktada değer arz ediyor. Ama yine de ben bunları değiştirdim arkadaşlar. Bu yüz doksan beş gramlık telefondaki dayanıklılık özelliklerini Gorilla Glass Victus artının haricinde I P altmış yedi olarak sunmaları da güzel olmuş. Ama dediğim gibi çerçeveleri inceltirdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Samsung Galaxy A otuz altı beş G modeli alınır mı? Özellikle de videonun başında söylediğim bu yapay zeka özelliklerinin eşitleyiciliği üst seviye telefonlarla giriş seviye telefonları biraz aynılaştırdığı konusunda siz ne düşünüyorsunuz? Artık ucuza zaten internet bazlı ve hatta yapay zekanın telefona entegre özelliklerini çok kolay alabiliyoruz bence. Onu da yorumlarda görmek isterim. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.